Bülent Kılıçtepe. Ee, Barış'ım unutmadım sana geleceğim ama Bülent Bey'i göreyim ben bir. Hah. Bülent Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Evet. Şimdi kaç dakikamız var arkadaşlar? Önce onu bir sorayım.
Bizimki on.
Kaç? Ha, beş altı dakikamız var. Şimdi sizde biraz gideceğiz. Sonra bir reklam vereceğiz. Reklamdan sonra tekrar devam edeceğiz izninizle. Bülent Bey, biz sizi biliyoruz ama izleyicilerimize tanıtmak için kısaca çok minik e, Bülent Kılıçtepe kimdir bir anlatır mısınız bize?
Ee, Ben bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Polis Akademisi'nden mezun oldum.
Evet.
Ee, kırk sene bir fiil çalıştıktan sonra iki bin on dört yılında yaş haddinden emekli oldum. Birinci sınıf emniyet müdürü olarak. Meslek hayatımda on bir vilayette dolaştım. dokuz sene Güneydoğu'da kaldım. Bütün branşlarında çalıştım. Ağırlıklı olarak üç sene mali şube, altı sene narkotik şubelerde çalıştım. Ankara Merkezi Narkotik, Mardin Narkotik, İstanbul Narkotik. Amerika'da eğitimini aldım. D E A'de eğitim aldım. İlk Kaçakçılık Daire Başkanlığı'nın kuruluşunda vardım. Operasyon ekiplerine baktım. O zaman biz yeni yapılanma olmuştu. Çok güzel bir yapılanmaydı. Halen de devam ediyor. Onun haricinde biraz faal çalıştık. Güneydoğu olayları oldu. Bir takım başımıza olaylar da geldi. Normal bizim mesleğimizde olan şeylerden açığa tekrar iade edildi.
Peki. Peki.
İlk duruşmada beraat ettim.
Peki. A- aynı Evet, aynı zamanda pilotsunuz değil mi efendim?
İkinci beraat ettim. Evet, profesyonel e, pilot lisansım var.
Pilot.
Sabit kanat.
Peki. Şimdi Bülent Bey, biz biraz konuya girizgah yaptık. Girdik. Venezuela konusunu açtık ama Venezuela'yı Türk basını bir peynir ithalatıyla duymaya başlamıştı. Ya nereden çıktı bu peynir? Ben, benim aklıma peynir deyince Hollanda gelir, İtalya gelir. Hani güzeldir oranın peynirleri. Ama Venezuela'nın peyniri nereden çıktı diye merak ettik doğrusu. Şimdi bu Venezuela'dan peynir, altın, yani bunları siz nasıl yorumluyorsunuz? Gerçekten e, bu peynir işi ciddi bir peynir açığımız mı var bizim?
Yok efendim, biz e, şöyle anlatayım. Geçen seneye gitmek istiyorum. Geçen sene Ağustos ayında e, hükümetimiz e, Venezuela'dan peynir ve yirmi bin ton kadar da gıda malzemesi alacaktı. Benim e, dikkatimi çekti bu. Peyniri nereden dikkatimi çekti? Yıllardır narkotik şubede çalışırken biz eroincilere peynirci derdik. Allah Allah. Ankara girişinde e, Güneydoğu'dan gelen arabaları arardık. Peynir tenekeleri vardı. Peynir tenekesini aramak zordur. Çünkü tenekede kuvvetli ihbar almazsanız deldiğiniz zaman büyük problem. Boş da çıkabilirsiniz.
Ha.
Onun için en kamuflajlı yer bu. Sonra geçen sene Ağustos ayı yirmi birinde hükümet bin beş yüz ton peynir ithal edeceğiz deyince benim böyle biraz narkotikçiliğim tuttu emekli olmama rağmen. Oturdum araştırdım. Baktım Venezuela peynirde bir şey değil. Türkiye dünya altıncısı. dört yüz bin tonla. Yani Türkiye. Evet.
Türkiye dünya altıncısı değil mi peynirde?
Evet. Yani ithal ettiğimiz bin beş yüz ton. Şimdi baktım ya onu bizim Balıkesir'in köylerinden bulursun sen. Ne, ne işin var? Yani biraz sıkıştırırsan.
Ki bu işte bir iş var galiba. Oturdum ben bunu Facebook'ta yazdım. yirmi iki Ağustos, iki gün sonra. Sonra çıkarttım e, e, ithalattan beşer yüz ton değişik peynirler. Hayır, Venezuela'nın o kadar kaliteli peyniri de yok. Dedim ya petrol gelir, ucuzdur anlarım. Tahılı biraz anlarım. İşte Afrika, e, Güney Amerika meyvelerini anlarım. Ama peynir alakasız bir şey. Biz çünkü eskiden e, Güneydoğu'dan, dediğim gibi Uzak Doğu'dan da e, şeyden Afganistan tarafından da peynir tenekeleri, oranın da meşhur peynirleri güzeldir hattı zatında. Ama bu çeşit peynirler benim aklıma bir şeyler getirdi. Neyse bunu yazdım ben yirmi Ağustos'ta. Uğur Dündar da aldı, geçen Mayıs ayında yazdı bu peynir konusunu.
Evet.
Ondan sonra baktım aynı günlerde yurt dışından yayın yapan bir organize suç lideri aynı şeyi söyleyince millet bu peynire düştü nedir diye. Şöyle anlatayım. Ee, Türkiye eskiden transit ülkeydi efendim. Afganistan'da olur, işte batıdan asetik asit gider. Biz masumuz, biz transit ülkeyiz, kullanımımız yok. Doğruydu fakat şimdi Türkiye direkt hedef ülke. Yani seksen beş milyon yüzde on yedi genç nüfus e, koyduğumuz zaman yüzde yirmi desek buna e, on yedi milyon falan bir genç şeyimiz var, hedef ülkemiz var. Sentetikler çoğaldı. Bakın sentetikler çoğaldı. Yani Türkiye'nin genç nüfusu şu an bombardıman altında, emin olun. E, eroin doğudan sıkıyor. Batıdan bir de kokain çıktı. O benim yazımı okuduysanız o yazımda çok güzel anlatıyorum. Bütün problemleri de koydum. E, Türkiye'deki uyuşturucu problemi, MASAK raporları, nereden buldun yasasının yürürlüğe girmemesi. Mesela yirmi Ağustos'ta yazdığım yazıda e, MASAK dört yıldır başkanlık yapan kişi alındı. Değerli bir insandı. Bilmiyoruz niye alındı. Ve bir gazetecimiz de gidip bir röportaj yapmadı. Yani en basit bir şeyde saatlerce röportaj yapabilen basınımızda ya kardeşim bu MASAK başkanımız niye alındı diye bir yorum yapılmadı. Daha sonra duydum işte bir takım raporlar önce kötü verilmiş, sonra temiz verilmiş, kirli verilmiş falan <laughs> bazı kişiler hakkında. Şimdi buradan Türkiye'nin e, problemleri çok boyutlu. Hedef ülkeyiz. Kara para geliyor, yurt dışına para gidiyor. Bir de bu Sezgin e, Baran Korkmaz konusu işin tuzu biberi oldu. Bunu ben bekliyordum. Polis önsezilerimle bekliyordum. Çünkü e, ülkelerin ekonomik durumları kötüye gittiği zaman efendim yan yollara girerler. Bu Uzak Doğu'da bir zamanlar fuhuş operasyonları vardı, hatırlayın. Avrupa'dan genç çocuklara giderlerdi bir takım e, kişiler.
Bunlar e, hükümetlerin yaptıkları şeyler. Bizim de bir hayali ihracatımız vardı hatırlarsınız seksenli yıllarda dövize ihtiyacımız var iken.
Bülent Bey, Bülent Bey şöyle yapalım mı? Bülent Bey, şimdi çok önemli başlıklar açıyorsunuz. Dedim ya size bir reklama gideceğiz. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, e, Bülent Kılıçtepe uzman bir narkotikçi. Diyor ki peynir geliyor, ben peyniri anlamadım diyor. Biz sadece Balıkesir'in bir köyünden alırız o kadar peyniri. Ayrıca Venezuela'nın peyniri de iyi değil. Araştırdım diyor. Bu peynir nedir? Onun bir serüvenini takip edeceğiz ama ben yayından önce konuştum kendisiyle. Dedi ki Türkiye'de Gürkan Bey dedi kaç eroinman var? Eroin batağına saplanmış kaç gencimiz var biliyor musunuz dedi. O sayıları da reklamdan sonra bizle paylaşacak Bülent Kılıçtepe. E, narko serüveni takip etmeye devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyiciler, şimdiki zamanda ikinci bölümde karşınızdayız. Ee, bir Netflix dizisi seyreder gibi olayları izliyoruz. Ne yazık ki üzülerek izliyoruz çünkü konumuz ülkemiz. Ülkemizde yaşanan olayları anlamaya çalışıyoruz ve şimdi e, hattımızda gene reklam öncesi bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Bülent Kılıçtepe var. Eski bir e, birinci sınıf emniyet müdürü. Doğru söyledim.
Evet.
Evet. E, Bülent Bey, şimdi git reklama gitmeden önce peynirin macerası dedim. Siz dediniz ki ya peynir gerçekten hani Venezuela bu konuda ünlü değil. Artı getirilen miktar çok az bir miktar. Türkiye'de dünya altıncısı dediniz. Yani bu manada ilginç bir durum çıkıyor.
Evet.
Şimdi ben size uçağın ne getirmiş olabileceğini soracağım. Ama ondan önce iki, iki sorum var. Bir, e, program öncesi konuştuğumuzda dediniz ki Türkiye'de çok yüksek sayıda eroin bağımlısı var. Bunların da ne yazık ki üzülerek söylüyorum dediniz, bir ihtiyaç olarak talep ettikleri bir eroin miktarı var. Buna tahmin ediyorum kokaini de ilave edebilirsiniz değil mi?
Evet.
Türkiye'de tüketim ne boyutta? Önce bunu sorayım.
Şimdi e, Türkiye'de e, hasta sayımız çoğaldı. Geçen sene iki bin yirmi e, Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine baktım. iki yüz yetmiş bin ayakta tedavi gören var, on yedi bin yatarak tedavi gören var.
Üf. Üf. iki yüz yetmiş bin e, kokain ve eroin bağımlısı mı var efendim?
Dünya toplam uyuşturucu bağımlısı içinde yüzde altmışı opiat dediğimiz afyon türevi, yani eroin, yüz altmış bin.
Uyuşturucu bağımlısı.
Bakın elli bin küsur esrar var, iki bin üç yüz tane e, şey var, e, yatarak e, kokain bağımlısı tedavisi var. Bir bu kadar da dışarıda olduklarını farz edelim. Yani tedaviye gelmediklerini farz edelim. Yani Türkiye'nin e, yıllık bir koka, e, eroinmanın yetmiş yedi gramdan tüketimini hesapladığımız zaman sırf hastanede yatanların tüketimi on on üç ton civarında bir rakamdan bahsediyoruz.
Üf.
Ya sadece Türkiye'de hastaneye e, müracaat etmiş eroinmanların e, tüketim miktarı on üç ton diyorsunuz.
Evet, evet.
Öyle mi?
Evet, evet, evet. Yani yetmiş yedi gram çarpı yüz altmış bin. Bir o kadar da dışarıda şu an tedaviye gelmeyenler var ama kesin gelecekler. Yani onlar da kesin gelecekler. Bu bakımdan Türkiye bu konuda hastanelerimize bakıyoruz. Yani son on senede şu an yüz yirmi dörde çıktı tedavi merkezlerimiz. E, yatak kapasitemiz bin iki yüz civarında. Devamlı artıyor. Her sene yüzde on hastane sayımız artıyor. Yatak sayımız artıyor. Bağımlı sayımız artıyor. Suça karışmalar artıyor. Hapishanelerdeki miktarlar artıyor. Onlarla rakamlarla şişirmeyeyim kafanızı ama e, hakikaten vahim. Şöyle bir örnek vereyim. iki bin dört yılında yirmi tane ölüm vardı Türkiye'de. yirmi yirmi beş ölüm vardı. iki bin on yedide kaç oldu? dokuz yüz kırk bir oldu. on üç senede.
Uyuşturucu sonucu ölüm değil mi?
Evet, uyuşturucu sonucu ölüm. Arkasından e, düşmeler başladı. Bir takım tedaviler, e, başarılı çalışmalarla ölümlerde düşmeler başladı. E, iki bin on sekiz galiba beş yüz seksen, dört yüz elli, şu an üç yüz ellilerde dolanıyoruz. Fakat tabii şey de önemli. Burada e, direkt uyuşturucu neticesi ölüm mü, indirekt dolaylı ölüm mü? Bunun da tam tefrikini bilmiyorum. Yani verilen istatistikler, mesela siz uyuşturucu alıyorsunuz, trafik kazası yapıyorsunuz. Bunu trafik kazası mı diyeceğiz, uyuşturucu mu diyeceğiz?
Doğru. Doğru.
Veya düşüyorsunuz, uyuşturucu alıyorsunuz.
Doğru.
Yani
Peki Bülent Bey, o zaman e, demin e, reklama giderken söylediğiniz uyuşturucunun güzergahı, rotası mı değişti demiştim ben. Siz o zaman klasik bir rotadan bahsetmiştiniz. Afganistan'da üretilir, Türkiye üzerinden Avrupa'ya gider. Şimdi görüyoruz ki yani bu Mersin limanında yakalanan, İzmit'te yakalanan e, uyuşturuculara da bakınca anlıyoruz ki galiba Türkiye Latin Amerika üzerinden de bir köprünün e, tam giriş noktası haline gelmiş.
evet.
Bir soru yöneltebilir miyim Bülent Bey?
Buyurun, buyurun Enis Bey.
Bülent Bey müsaadenizle ben bir soru yönelteyim. Enis Berberoğlu'yum ben. En son Mudanya'da karşılaşmıştık, hatırlarsınız.
Evet, burada olaylardan sorumluydum oranın güvenliğinden. Bursa Müdür Muaviniydim, hatırlıyorum.
Evet, evet, Abdullah Öcalan e, o zaman size emanetti.
Evet.
Bülent Bey, burada sizin söylediğiniz iktisadi açıdan benim ilgimi çekti. Para trafiği açısından. Şöyle ki altın üçgen olsun, işte Karaçi, Pakistan vesaire, işte e, Güney yolu, Kuzey yolu fark etmez. Eroinin güzergahında değeri çok artardı. Doğru mu? Yani Türkiye'ye gelirken bir ise Türkiye'de iki olur, Almanya'da dört olur, Amerika'ya gittiğinde on iki olur.
Doğru. Doğru. Evet, sokak
Sallıyorum yani, hiç şey değil, katlanarak gider. Şimdi Türkiye'ye doğrudan geldiğine göre, o pazarları bırakıp dize, direkt bize geldiğine göre çok ciddi bir kar var. Çünkü burada hala daha ucuz satılmak zorunda. Niye burayı seçtiler?
Şimdi Türkiye'ye e, demin anlattığım gibi eskiden e, geçiş ülkesiydi. Yani batıdan asit anhidrit, doğudan işte baz morfin gelir. Türkiye'de imalathanelerde yapılır veya duruma göre Hümeyni sıkıştırınca bize kaçtı, biz sıkıştırınca Balkanlara kaçtı.
Doğru.
Böyle imalathaneler oynar. E, örgüt, bölücü örgüt Güneydoğu'da dağda sıkıştırdı bir ara. Batıya kaydı, İstanbul taraflarına kaydı. Bu şeydir, zaten imalathane dediniz, beş tane kova, on tane bidon asit, böyle basit bir şey.
Doğru.
Yani bir dakikada bir çadır malzemesi, bir çadırda kullanacak malzeme, kolay sökümü takımı. Şimdi kaçakçılar eskiden şunu yapıyordu efendim, on iki Eylül öncesi. Türkiye'nin silaha ihtiyacı vardı, terör vardı, batıdan silah geliyordu. Silahı da e, şey yapmak için, e, parasını karşılamak için uyuşturucu yolluyordu. Benim bin dokuz yüz seksen bir Amerika'da D E A'de aldığım eğitimde yaptığım konuşmada şu tabiri kullandım. Batı Doğu'yu öldürüyor. Çünkü bizim on iki Eylül'den evvel beş bin gencimiz, pırıl pırıl gencimiz öldü en genç yaşta. E, hepsi yabancı mermilerle, geco mermilerle ve yabancı marka silahlarla, Türk yerli malı silahlarla ölmedi. Ha, Doğu da Batı'ya eroin götürüyor. Biz transit ülkesiyiz diye bir konuşma yapmıştım. Oradan ya Amerikalı dedi ki, benim bize anlattığınız konular hep sokak olayları, işte nasıl alıcı olur, nasıl e, kılıfa girilir falan. Bunları anlattı. Biz dedim yani burada değiliz. Bizim şeyimiz yok, sıkıntımız yok dedim şeyde. E, uyuşturucu tüketim konusunda. Biz dedim ya Batı'nın jandarmalığını yapıyoruz şu an uyuşturucu dedim. Dedi ki başınıza gelecek dedi. Bakın bin dokuz yüz seksen bir döndüm, Mardin'e gittim. E, narkotik, İstanbul Narkotik Ekipler Amiriyim. İstanbul'da yavaş yavaş başladı. Ama benim o laf unutmadım. O lafı ben. Sizde de başlayacak dedi. Ve hakikaten başlamaya başladı. Yani olaylar başladı. İç tüketim başladı. Avrupa'da vizelerle ilgili bizi çok sıkıştırınca, biz de vizelerden dolayı da mal yollayamayınca, öyle diyeyim, Türkiye içinde patlamaya başladı o enerjiler. Ve e, mesela bizim gençlerimizden, ailelerimizin bir yanlış e, davranışları var. E, mesela diyoruz ki zengin çocuklarını hedef alırlar, fakir çocuklarını da alırlar efendim. Amerikan mafyası bin dokuz yüz yirmi otuz üç arasında alkol yasağında çok zenginleştiler. Daha sonra bu alkol yasağı normale dönünce, alkol üretmeye başlayınca o, o zamanki Maranzano, Luciano falan şeyler, kapolar öyle diyelim, şeyler yaptılar. Ya para nereden bulacağız dediler. Buralara geldiler, eroin pazarlamasına başladılar. Sonra zenginleri zaten zengin çocukları hedeflerindeydi. Fakat fakir çocuklarına da şunu yaptılar. İtalyan usulü denilen bir sistem var efendim.
E, dediler ki senin paran yok, al bunu ben sana bedava veririm, kullan. Ama bana yedi tane arkadaşını getireceksin en az. yedi arkadaşını getirirsen senin günlük nevaleni bedava vereceğim. Daha üstüne prim vereceğim dediler. Buna İtalyan usulü dendi. Hani bizim bir zamanlar var ya, saadet zincirleri vardı. Herkes birbirine para yolluyordu gibi.
Evet.
Böyle bir saadet zincirini yaptılar İtalyan usulü onlar. Onun için şu an Türkiye'deki ailelere söyleyeceğim bir konu var. Yani benim param yok, çocuğumun parası yok sakın demeyin. Bakın işin daha da başı, hani bir kereden bir şey olmaz diyorlar. Ee, bir tek sigaradan başlıyor işler. Bir tek sigarayla başlıyorsunuz. Ondan sonra ikincisi geliyor, üçüncüsü geliyor. Sigara bağımlısı. Peki esrar bağımlılarının yüzde kaçı sigara içenlerden? Yüzde doksan beşi. Peki eroin bağımlılarının yüzde kaçı esrar içenlerden?
Ha.
Yüzde doksan beşi. Bakın bir tek sigara en tehlikeli.
Basamak oluyor.
Evet.
Evet, basamak oluyor. Arkasından bir e, tolerans gelişmeye başlıyor. İki taneyle aldığın keyfi yirmi taneyle almaya başlıyorsun. Sonra paketler çoğalıyor. Derken sınırları zorlama başlıyor. Öbürünü de bir tadayım diyorsun. Aa, bunun dozu azmış, biraz daha iyi falan derken böyle iş zıvanadan çıkıyor. Yani olayı üç boyutu var. Bir arz boyutu var, kaçakçı boyutu, bir talep boyutu var, gençleri önleme boyutu, bir de tedavi boyutu var.
Peki.
Uyuşturucunun.
Ee, Bülent Bey, e, bu şey uçak meselesine gelelim.
Evet.
Yani Türkiye'ye hep gemi yoluyla mı geliyor ve Türkiye'ye geldikten sonra sadece Türkiye pazarını e, beslemek için mi, tırnak içinde söylüyorum, beslemek için mi bu uyuşturucu geliyor yoksa bizden bir yerlere mi dağılıyor?
Bir de Bülent Bey'e şunu sormak isterim. Bu tür özel uçaklar e, ayrı hangarlarda, ayrı teknik bakımlara e, tutulan, e, böyle özel e, muamele e, yapılan, e, biraz da ayrıcalık sağlanan yolcuları taşıyan uçaklar. E, bunların o imkanlardan, o ayrıcalıklardan istifade ederek kolayca başka şeyler geçirmeleri mümkün olabilir mi?
Doğru. Çok rahat olur, çok rahat olur. Çünkü e, kamu görevlileri de bunlara saygılı davranıyorlar. Şimdi e, bir takım e, fiziki tedbirler de yetersizdi eskiden. Şu an fiziki tedbirler güzel havaalanlarında. Uzaktan kumandalı e, kameralar var, hafıza alma. Eskiden kamera falan da yoktu. O bakımdan tel örgünün içinden bile adam araziden giriyordu havaalanına, uçağın yanına kadar bile gidiyordu. Şimdi Türkiye'de e, yüz doksan tane kapı var. Bakın yüz tane deniz kapısı var, elli dört tane e, şey kapısı var, e, havayolu kapısı var. Şurada not almıştım ben. E, otuz bir tane karayolu, sekiz tane de demiryolu kapısı var. Yani bu uyuşturucu öyle bir şey ki bileşik kaplar gibi bir tarafı sıkıyorsunuz, öbür tarafa saldırıyor. Orayı sıkıyorsunuz, öbür tarafa. Yani bir zincirin en zayıf halkası kadar zincirin e, bütün e, gücüdür. O en zayıf halka ne kadar güçlüyse o zincir o kadar güçlüdür. Onun için bunlar daima çok paralı insanlar oldukları için, kara paralı oldukları için ve keş taşıdıkları için çok insan satın alabiliyorlar. Normal. Bakın Türkiye'de uyuşturucu içici olacak, satıcı olacak, rüşvet yiyen olacak. Bu her şeyde kimseyi tenzih etmiyorum. Her branşta olacak. Mühim olan bunu asgariye düşürmektir. Bizim yapacağımız en büyük çalışma budur. İki, bunların kravat takmamasını, biz öyle tabir ediyoruz. Kravat takmamasını çalışmaktır. Yani siyasiye girmeyecek, kamuya girmeyecek, hakime girmeyecek.
Ha.
Yoksa normal. Yani bu toplumsal olaylarda biliyorsunuz suçlar önce Amerika'da medeniyetle başlar, Avrupa'ya gelir altı ay sonra, altı ay sonra bize gelir. Medeniyetle beraber suçlar da gelir. Şimdi bu suçlarda da normal sistem olacaktır. Ben kesin vay niye oldu demiyorum. Biz bunu ne kadar altta tutabiliriz, ne kadar baskılayabiliriz? Bunun için ne yapmalıyız? Uyuşturucu konusunda en önemlisi dediğim gibi orta saha, yani ileri üçlü dediğimiz arz boyutuyla, kaçakçı boyutuyla uğraşan polislerimiz, jandarmamız çok güzel uğraşıyor. Geçen sene yirmi ton yakaladılar. Yani Türkiye Cumhuriyetlerinde rekor bir yakalamaydı bu. Şimdi onlar ileri üçlü, jandarma, polis, sahil güvenlik, gümrük muhafızı. Orta üçlü Milli Eğitim Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Aile Bakanlığı, aileler bizleriz yani. Komşular, mahallenin imamı, mahallenin bakkalı bunlar. Geri dörtlümüzde Sağlık Bakanlığı. Yani top geri dörtlümüze geldiği zaman oradan golü çıkartmak çok zor oluyor.
Anladım.
Ama biz e, bu konuda maalesef, maalesef halının altını süpürme gibi de bir sistemimiz var. Yani çevremizdeki tanıdıklarımızı da görmezlikten geliyoruz. Şimdi Kolombiya konusuna gelirsek, lafı biraz alt şey yap, toparlayayım.
Evet. Buyurun toparlayalım lütfen. Buyurun.
Kolombiya konusunda eskiden kaçakçılar dediğim gibi silah getirirdi, bizden eroin giderdi. Biz buna çifte kavrulmuş deriz. Yani senin ülkende eroin pahalı, ben sana eroin veriyorum, karşında silah veriyorsun. Aynı parayla ben ikiye katlıyorum. Şimdi, şimdi kokain olayında böyle oldu. Artı Amerika çok sıkmaya başladı. Yani dünyada bin dokuz yüz ton falan e, Güney Amerika'da üretilen kokain var. Bunun üçte biri yakalanıyor aşağı yukarı. Amerika'nın e, en büyük hedef Amerika günlük bir ton kadar e, kokain tüketiyor Amerika. Geri kalan da dünyaya yayılıyor. Şimdi benim tahmin ediyorum buna çifte kavrulmuş yapıyorlar. Çifte kavrulmuş. Yani para vermiyorlar. Al bir kilo, ver bir kilo. Artık onun şeyi neyse. İçine katkı konulan maddeler kokainde farklı, eroinde farklı. Oralara girmeyin kimyasal boyutlarına. Onun için tahmin ediyorum çoğaldı. Ha bu uçak ne yaptı? Bu uçakla e, kokain taşımak pek mantıklı değil. Niye değil? Çünkü e, kaba şey, araçların müsaadere şekli vardır.
Ha.
Yani katır da olsa tel örgüden üzerinde eroinle kokainle kalıp katırı da devlet el koyar. Ha onu satar, parasını hazineye gelir kaydeder. Araçları da müsaadere kararı vardır. El koyma kararı vardır. Şimdi geçireceği ne kadardır? yüz kilo, iki yüz kilodur. iki yüz kilo için o uçağı riziko etmeye, kaptanlarını, pilotlarını riziko etmeye değmez. Çünkü gemiler var. iki milyon dolarlık gemi oradan çıkıyor yavaş yavaş ve daha çok mal alıyor. Artı baskın olduğu zaman denize atma konusu var. Mesela Lakes kısmetim olaylarında yaşadık onu, hatırlıyorsun. Gemiyi batırıyor.
Doğru. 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 Doğru.
Şimdi
Gerçi tabii siz Bülent Bey çok teknik bakıyorsunuz ama çok mantık yürütüyorsunuz. Çok doğru. Yani bu kadar elli beş milyon dolar olduğunu söyledi Uğur Dündar. Ee, elli beş milyon dolarlık uçağı riske etmez.
doğru.
Çünkü yakalandığı zaman müsaade edilme ihtimali var. Uçağa da el koyarlar, uçak gider diyorsunuz. Çok akıllıca değil diyorsunuz. Ama gemi oldu mu iki milyon dolarlık gemi, bir de onu denize atma ihtimali de var diyorsunuz, değil mi?
Şimdi gemi deyince aklıma ne geliyor?
Tabii.
Türkiye'de şu anda yükselen sektör, sektörlerden biri liman işletmeciliği. Sayın Kılıçtepe, farkındasınız.
Evet.
Yani yeni Türk girişimcileri çıkıyor. Dünyanın çeşitli taraflarında liman işletmeciliği yapan.
Herkes limanları yönetmeye çalışıyor.
Ama gelişen gelişen ekonomiyi de gösteriyor efendim. İhracat çoğaldı, ithalat çoğaldı. O biraz da ekonominin canlandığını gösterir.
Evet.
Hiç limanlarımız hiç olmasa o daha kötü.
İyi bakalım, iyi konuşalım.
Tabii ama bu arada sizin narkotikte çalıştığınız dönem herhalde e, dünya çapında söyleyelim.
<laughs>
Hani böyle siyasilerin, böyle e, sizin kravatlı diye tabir ettiğiniz e, kimselerin çok fazla narkotik işinin içinde olmadığı dönemde herhalde. E şimdi dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nin aradığı ilk on kişiden birisi e, Venezuela'da e, devlet başkan yardımcılığı, bakanlık yapmış bir kimse. Dolayısıyla yani onların tabii kapıdan geçişleri, uçağı kullanma biçimleri vesaire biraz daha farklı olsa gerek. Öyle değil mi?
E bizde de oldu, siyasilerimiz yakalandı. Her partiden parti isimleri vermeyeyim. E, Almanya'da yakalandı, İsviçre'de yakalandı. Bütün partilerden var yani hiçbirini tenzih etmiyorum.
Hatta siz bir tanesini yakaladınız galiba, değil mi?
Bir tanesinin suç ortağını ben Türkiye'de yakalamıştım. E, Almanya'da yakalanan milletvekilinin. Tabii ondan sonra başbakanımız da kullandı. O zaman e, bir muhalefet partisi, onu muhalefet eden partilerin e, başkanı kadayıfın altını kızartacağız dedi, üstünü kızartacağız dedi. O kendi eski milletvekili suç ortağını yakalayınca ben e, gazetelere yansıyınca o zamanki Hürriyet Gazetesi üç gün arka arkaya şey yaptı, yayın yaptı. E, Kadayıfın altını kızartamadılar. Çünkü e, siyaset onu şeye kullandı. Yani kendine yönelen bir gen soru araştırma konularında baskın olarak kullandı. bin dokuz yüz seksen yılının e, Ağustos ayından bahsediyorum.
Peki.
Yani Türkiye'de
Ee,
Çok teşekkürler.
şimdi uçak konusunda şunu da söyleyeceğim.
evet.
Uçak çok performanslı Gürkan Bey.
Evet.
elli bin fite çıkıyor.
E, kırk bin fitin üzerinde bir de pilotları da şey, yani Atlantik aşan pilotların da özel sertifikaya ihtiyacı var. E, her pilot Atlantik'i aşamıyor, bazı e, sertifikasyon olayları var. Şimdi e, performans uçak olunca direkt rota alıyor. Normal Amerika'ya giderken Grönland üzerinden gidersiniz. Çünkü motorlardan bir tanesi off olduğu zaman yarım saat içinde bir yedek meydana inmek zorundasınız.
Doğru.
Onun için yollar direkt değildi.
Anladım.
Yok, çok önemli.
Ama kırk bin fitin üzerinde yaptığın zaman direkt rota gidiyorsun ve on bir saat kalıyor uçak havada. Şimdi içinde ne geldi derseniz bence para olayları olabilir ama yolcu manifestosunu görmeden bir şey söyleyemeyiz. Bakın yolcu manifestosu, çünkü öyle tipler var ki özel uçak kiralıyorlar, kumarhaneye gidiyorlar.
Ha.
Kıbrıs'a adam hafta sonu gidiyor, Yunanistan'a gidiyor, şuraya buraya. Özel uçak kiralıyor efendim, özel uçak kiralıyor. Oynuyor orada, geliyor. Valizle getiriyor parayı, oynuyor, getiriyor. Şimdi burada e, Kolombiya'nın sınırı olması ve kontrolsüz binlerce kilometre sınırı olması dolayısıyla Caracas'a gitmek de delilik, dünyanın en güvenilirsiz şehri çünkü.
Hmm.
Yani bakın dünyanın en güvenilirsiz Caracas.
Tabii tabii, kaotik atmosfer.
Yani sokakta aynen adamı götürüyorlar. Bir çantasını almak için öyle şey yok. Yani otorite de yok. Biz Türkiye'ye falan şikayetçiyiz ya bazı konularda, yok İstanbul'da akşam şöyle oluyor böyle oluyor. Caracas'a yani gezmeye bile gidilmez. Öyle söyleyeyim ben size. Ben polis olarak gitmem. Açık söyleyeyim. Hayır yani. <laughs> Yani
Çok teşekkürler.
Peki. Bülent Bey, ee, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem teknik bilgileri hem de çok keyifli, güzel anlattınız. Ee, zihnimiz açıldı. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın efendim.
İyi akşamlar.
Şimdi ben bu V I P uçaklara nasıl muamele edildiğini kısaca anlatayım.
Bir anlatın, Barış Doster'e geleceğiz. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Yaşadım çünkü. Ben Fenerbahçe'de yöneticiydim. iki